Yapıları olsun diye çıkmalar, çünkü değişik değişik çıkmalar yapılıyordu. Yukarıya çıktıkça genişleyen binalar yapıyorlardı falan. Onu kaldırdılar. Ama onda da şunu yapıyor. Yani bizim gerçekten çok değişik bir ülkeyiz. Mesela diyor ki ben diyor yönetmelik çıkarttı. Çıkmalar kalktı diyor. Ama diyor Temmuz'a kadar diyor ruhsat başvurusu yaparsan diyor çıkma yapabilirsin. Arkadaş madem çıkma kötü bir şey, deprem açısından riskli bir şeyse Temmuz'a kadar o zaman şu mantıkla Temmuz'a kadar riskli bina yapabilirsin. Hani başvurup yıl sonuna kadar ruhsatını alıp ondan sonra yapamazsın. Yani şimdi ona da aslında şöyle bir şey var. O zaman plan şartlarının değişmesi lazım. Bazı binalar çıkma yapmadan da yapamıyorsunuz. O zaman ona tedbir getireceksin. O kolonları çıkma yaptırmıyorsan en azından ona göre statiğini çözecek şekilde yapı getireceksin. Devam et. Ya da çekme mesafelerini ayarlayacaksın diyor. Yönetmelik değişir daha. Ama şudur, şu anki yönetmelik kötü değil. Sadece denetime ağırlık veren bir şeyimiz yok. Denetimin artması lazım ve kontrol edilmesi lazım. Şu çok önemli. Türkiye'deki her belediye bir tane bunları denetlemek için laboratuvar kursa, yerinde yapı denetimle birlikte denetlese bu iş gerçekten çok güzel bir sonuç alır. Bir de yapı denetim sisteminin içerisine mutlaka sigorta şirketlerinin dahil olması lazım. Sigorta da kendisi denetleyecek zaten. Dolayısıyla o yapıların depremde zarar görme olasılığı çok çok azalır. Yani çok çok azalır.
DASK var üstad. Kuş kadar ya DASK'ın
Hocam
DASK yapımdaki dahil olmuyor. Yıkılınca size işte bir para veririm diyor. Normalde sigorta şirketi ilk yapı denetim 2001'de çıktığında o zaman konuşulurken sistemin içerisinde sigorta şirketleri olacaktı. Ama sigorta şirketleri biliyorsunuz, atıyorum ben A sigorta şirketiyim. Dünyadaki bir havuzun içerisinde bir ortak şeyimiz var. Ben Türkiye'de bir yapının içerisine girmeyi sigorta şirketleri riskli buldular. Dolayısıyla o yüzden de girmediler. Ama sigorta şirketlerini bu denetimleri sıkılaştırıp dahil edilirse hiçbir yapının ben depremde yıkılacağını düşünmüyorum. Yani ekstra büyük büyük tsunamiler olması lazım. Bu arada kimse Marmara Denizi'nde tsunami'yi de sormadı bana. İyi oldu. <laughs>
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sorduk, siz duymadınız.
Son iki soruyu da alalım, ondan sonra bitirelim.
Hocam Acıbadem'de oturuyorum. Siteler var Acıbadem'de daha çok. Bir site yaptırmış, bizim karşımızdaki site. Onlara demişler ki %2 riskiniz var. Binalar 30 yıllıkmış bu arada.
Neyin %2 riski?
%2 risk var demişler şeyde, denetim şirketi.
Yıkılma.
Şimdi bakın demin
Ama sorum daha devam edeceğim. Şimdi dönüşüme girelim diye sürekli görüşmeler ve toplantılar oluyor. Fakat insanlarımız da yani hepimiz belki aynı yerdeyiz. İmar değişecek. İşte bizim orası 3 katlı ve 4 katlı. 2 kat daha verilir mi diye bunun hesabı yapılıyor bir yandan da. Yani o kadar çok evet, o kadar
kat vermiyoruz da belki alanı kullanmanıza izin vermek için çalışıyor bizim arkadaşlarımız.
bir değişiklik olacak mı o konuda diye merak ediyorum.
Şu an 1 bölü 5 binlikler yapıldı sizin oranı. Şimdi 1 bölü binlikleri çalışıyoruz.
Evet.
Ama 1 bölü 5 binlikler de daha itirazlar falan değerlendiriliyor tabii.
Ona itirazlar edildi.
O 1 bölü binlikleri çalışıyoruz. Yenilenebilmenin kat vermeden de bazı yerde belki kat çıkarma bilmiyorum ama kat vermeden de yenilemenin önünü açmaya çalışıyoruz. Çünkü plancılar plan yaparken yoğunluğu baz alıyorlar. O bölgedeki yoğunluğu artırmak istemiyorlar. Çünkü yeteri kadar kalabalık, ne kaçış yolumuz kalıyor, ne acil yollarımız kalıyor. Hiçbir şey kalmıyor, altyapı yetmiyor, birçok şey var. Ama yenilemenin önünü açacak şekilde çalışıyor arkadaşlar. 1 bölü 5 binlikler çok uzun sürdü. 1,5 yıl gelmedi. Şimdi tabii oradaki şeyimiz de meclisin farklı partiden çoğunlukta olması, şeyin bizden olması. Şimdi biz gönderiyoruz. Yönetim bizden hazırlanıyor ama alt tarafta meclise geçiremiyorsunuz tabii. Öyle sıkıntılarımız olduğu için gecikti. Depremden dolayı hemen şey yaptılar. Deprem olmasa yine bekleyecektik belki. Şimdi onda düzeltilmesi, bazıları hak kayıpları oluyordu. Mesela Hasanpaşa'ya, belediyenin yakınına geldiğinde adamların birer kat indirmişlerdi onlar. Şimdi bakıyorsun zaten normalde bir kat indiriyorsun, adam zaten yapılaşamıyor.
Bizde de şey oluyor.
Bir de farklı bir şeyle çakışıyordu. Müktesebat hak verdiler. Siz eğer zamanda imar durumu 5 katsa, siz 5 yaptıysanız oranın imarı 3'e düştüyse siz yine 5 kat yapabileceksiniz diye bir şey de çıkarttılar. Onlar da çelişiyordu. Dolayısıyla onları da düzeltilmesi için bir de vatandaşın yaptığı itirazlar vardı. Şimdi 1 bölü 5 binlikte itirazda ama 1 bölü binliği de çalışıyoruz ona uygun. Yenilersiniz. Yani kat çıkmadıysanız bile geniş diyerek yenilemenizin önü açılır.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Son bir
Son bir şey.
şöyle bayağı oldu, ben gördüm bir arkadaşım. Ona da söz vermek istiyorum. O zaman başkanım son iki soruyu da alalım mı? Bitirelim mi? Nasıl yapalım? Ama sizin sorunuz var. Siz bayağıdır bekliyorsunuz.
Kısa bir sorum olacak benim de.
Evet.
Biz bir daha gidelim.
Buyurun.
Herkes kendi binasına dönecek.
Evet, toparlayacağız. Sizin sorunuzu alalım.
Evet hocam. Hocam ben şöyle bir şey soracağım.
Hocam galiba soracak.
Sağlam bir bina, 5 katlı bir bina düşünüyoruz. Onun sağında ve solunda 3 katlı ve 2 katlı, 4 katlı ve 2 katlı binaların çürük olduğunu düşündüğümüz iki yapı var. Bunun sağlam binaya zararı, yani evet, bitişik nizam gibi çok yakın.
Bitişik nizam mı? Ya yakın mı bitişik nizam mı?
Biri bitişik nizam, biri yani çok yakın.
Biri ayrı.
Çok yakın.
Sizinkisi sağlam, diğer ikisi sağlam değil.
Evet.
Soruyu alayım.
Soru, deprem anında binalar kimisi olduğu yere şey gibi iniyor böyle.
<laughs> Çok ayrıntı.
Bazıları da sağa ve sola hani yaptığını görüyoruz.
Sizin kaç yıllık binanız?
27 yıllık.
27 yıllık. 27 yıllık. Hazır betonla yapılmış bir binada oturuyoruz diyorsunuz herhalde.
Evet, evet, evet.
Tamam. Şimdi şöyle, sizin binanızın ayakta kalabileceğini görüyoruz, öngörüyoruz ama yanınızdakilerin ayakta kalmayabilirler.
Evet.
Dolayısıyla onların yıkılmış olmasının sizin binanızın tabii ki alt katlarına, yanınızdakilere bir zararı olacaktır. Binayı yıkma yönünde değil. Camına, penceresine, duvarına mutlaka şey yapar ama sizin binanızı yıkacak bir kuvvet uygulayamazlar onlar. Yani onlar şey yapamaz. Sadece ama onlar yıkıldığı için sağınız solunuz çıktığınızda işte hoca burada psikolojik olarak kendi binanıza dahi girmek istemezsiniz. O ayrı bir konu. O çünkü orada gördüğünüz manzara değişik bir şeyle karşılaşırsınız. Ama size zarar vermez. Onların kendilerine zararı var. Yok, vermez. Tedbir alır.
Tamam. Tamam. Peki şöyle yapalım. Başkanım, bir size bir de Azer arkadaşıma söz veriyorum. Ondan sonra kapatıyoruz.
Tamam, şöyle bir şey soracağım. Kadıköy Belediye Başkanı galiba Kadıköy'ü böyle özellikli bölgelerini belirttiği bir deprem toplantısı yapmış Cafer Ağa Spor Salonu'nda. Özellikle Bağdat Caddesi'nden işte Hasanpaşa'daki tren işte garına kadar olan kısımda bayağı bir kırmızı bölge ve oraların da 1.1.2024 tarihinden itibaren yıkılması konusunda da uyarılarını yapmış. Çünkü o bölgede zaten aslında 70 yıllık binalar var ve şeyler var. Böyle haritalar gerçekten oluşturuldu mu? Bu toplantıda yapılmış çünkü ve 1.1.2024'ten itibaren de çalışmaların başlayabileceği konusunda da bilgi vermiş.
İçinde kültürel miras binalar, işte eski binalar, 70 yaşında binalar, bendeki öyle bir binada iş yerim var şu anda. Ama hani bunun ne kadar gerçekliği olabilir, bu konuda da fikrinizi almak istiyorum açıkçası.
Şimdi o toplantıları başkanla beraber yaptık.
Güzel.
Biz bütün Kadıköy'deki mahallelilerimizle, diyorum ya 10.000 kişiyle birebir o salonlar tıklım tıklımdı. Hatta bizi fırçalıyorlardı daha büyük yer bulamadınız diye. Cafer Ağa'da da yaptık yani spor salonunda. Şimdi bu toplantılarda biz vatandaşlara ne verdiğimizi biliyoruz. Şimdi biz sizin o tarafa geldiğimizde sit alanı ilan edilmişti. Ondan bahsettik Cafer Ağa'da. Ama şuralar yıkılır, buralar yıkılır demedik. Zeminle ilgili bilgi verdik, ben verdim. Yapılması gerekenleri anlattık. Nasıl denetim yaptığımızı anlattık. Mümkün olduğunca binanızı kontrol edin ve yenileyin dedik. Planlarla ilgili sorunları vardı o bölgenin de. Hatta birleşin, ada bazında birleşin, gelin sizlere yardımcı olalım. Planlar yapılıyor. Ve o planları da sizlerin binalarınızın yenilenmesi yönünde sizinle beraber çalışalım dedik. Bu minvaldeydi. Yani belli şunlar yıkılsın, bunlar yıkılsın demedik. Tamam.
Tamam. Teşekkürler.
Ben mi?
Teşekkür ederim.
Başkanım, evet. Final sorunuzu.
En son sözü ben alıyorum.
Evet, buyurun.
Şimdi Aylin Hanım'a soracağım, şöyle bir durum var. Deprem sonrası tabii çok duygusal olduğumuz dönemlerde ben barınma desteği verdim. Hatay'dan bir aile geldi, 3 kişilik bir aile. Nasıl davranacağımızı şaşırdık. Orta katta da oturanlar var. Biz şimdi böyle her şeyi onların önüne dökmeye başladık. Her istediklerini yapmaya çalışıyoruz. Sonra karşımızdaki insanları rahatsız ettiğimizi anladık. Anlatmaya başladıklarında daha onlar ağlamadan biz ağlamaya başlıyoruz. Sonuçta baktık ki bu süreç iki tarafı da çok yıpratmaya başladı. Belli bir süre ben o tarafa hiç gitmedim. Onlara bir daire vermiştik. Ondan sonra onların kendisi İstanbul depreminden etkilendikleri için ayrılmak istediler bir ay sonra. Şimdi biz deprem yaşamış kişilere karşı nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ya çok uç noktalarda hareket ediyoruz ya da böyle anlattıklarından çok etkileniyoruz. O konuda böyle minnacık bir cevap alsam bir daha sormayacağım.
Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Öncelikle özellikle depremzedelerle ya da travmatik durumlarla karşı karşıya kalan kişilerin yapması gereken en önemli şey öz bakım. Bir, ben hazır mıyım bunu dinlemeye? İki, ben bu kişiye zarar verir miyim? Zarar verebileceğim bir şey varsa orada bulunmamak oldukça önemli aslına bakarsanız ve bunların tabii ki bu çok böyle hemen şunları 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 yapın diye bir reçete olarak verilecek bir şey belki değil. Ancak eğer konuşmak istersen ben buradayım demek ve bu iletişimi, bu ilişkiyi bir çerçeve içine en başından koyuyor olmak. Mesela Ben deprem sahasına gittiğimi düşünün. Ben pazartesinden cumaya kadar buradayım. Cuma günü ben buradan gideceğim ama başka bir arkadaşım gelecek diyor olmak. Yani sen birinci aydan 6. aya kadar burada ikamet edebilirsin gibi bile sınırlarını belirliyor olmak zaman zaman iyi olabilir. Çünkü bu belirsizlik olan bir durumda belirli bazı şeylerin olmasını aslında beraberinde getirir. Ve konuşmak istersen seni dinlemek için buradayım ama istemezsen bu da tamam. İstersen hiç konuşmadan birlikte oturabiliriz. Hiç konuşmamıza bile gerek yok. Ya da sen ağlayabilirsin ve ben yanında kalabilirim. Ona alan açmak aslında yaşadığı duygu için bu çok önemli bir şey. Bu aslında bahsettiğiniz şey, yaptığınız şey psikolojik ilk yardım olarak bahsettiğimiz durum. Seni dinliyorum, senin bu ihtiyacını nereden sağlayabileceğine dair görüyorum ihtiyaçlarının nerelerden sağlandığını yerlere ve ardından seni bu ihtiyacınla buluşturuyorum. Siz ne yapmışsınız? Bir kişiyi görmüşsünüz, barınma ihtiyacı var. Nereden karşılayabilirim? Aa, benim bir tane evim var, onu verebilirim. Tamam, o zaman seni orayla buluşturalım. Listen, look, link diye geçer. O yüzden siz dinlediniz, gördünüz ve bağladınız. Daha ötesinde yapabileceğiniz başkaları için bir şey olmayabilir. Ama kendinizi koruyor olmanız önemli.
Evet, sona geldik. Ben kendi adıma çıkarttığım iki sonucu söyleyeyim. Herkes kendi payını çıkarmıştır. Ve teşekkür edip kapatıyorum oturumu. Bilinçli olmak, evet, hayat kurtarır. İkincisi de sanırım söylemimizi değiştireceğiz hocam. Binalar değil, deprem öldürür yerine, deprem değil binalar öldürür yerine, binalar değil denetimsizlik öldürür diyeceğiz. Denetimin bir kez daha öneminin altını çizeceğiz sanırım. Ben hepimiz adına Sayın Erdal Şahan'a, Sayın Aylin Dayıoğlu'na, Sayın Dayıoğlu'na, Sayın Huriye Altınbaş'a gönülden teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Süre yetmedi, emeklerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Biz Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Birliği Derneği İstanbul Şubesi adına, Kadıköy Şubesi pardon adına hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tüm katılımcılarımıza, tüm misafirlerimize ve teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Öncelikle Erdal Bey'e çiçeğini sunmak üzere Dernek Genel Başkanımız Sayın Ercan Ceylan'ı buraya davet ediyorum.
Beyaz.
Başkanım 2 dakika.
Başkanım teşekkür ederim.
Sayın Aylin Sarıoğlu'na, Dayıoğlu'na, Cemile Kuzu Türmum Etik Kurulu Başkanımız kendisini kürsüye davet ediyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Sayın Huriye Altınbaş'a çiçeğini vermek üzere kurul üyemiz Sayın Erkan Lafçı'yı kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyif aldım.
Teşekkür ederim. Zaman çok kısıtlı ancak bu kadar. Bekliyoruz inşallah. Çok teşekkürler.
Moderatörümüz kaldı. Sayın Nuran Uzun Turan'a da çiçeğini vermek üzere İSMO yöneticimiz Mustafa Gün'ü kürsüye davet ediyorum.
Bir de toplu olarak fotoğraf Evet. Özbey. Salih.
Naki Bey.
Beyza. Beyza.